Herkese merhabalar. YouTube kanalım Marifet Hazinesi'ne hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz sağ alt köşede bulunan abone ol butonuna tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Videomu beğenirseniz sol alt köşede bulunan beğen tuşuna basarsanız beni mutlu edersiniz. Bu videomda sizlere yine kum boncuktan tığ oyası bir modelle geldim. Yine dondurma çubuğuyla yapacağız. Dondurma çubuğu olmayanlar şiş kullanabilirler. Şu kirpiklerin ne kadar uzun olmasını istiyorsanız o boyda bir şiş kullanabilirsiniz. Bakın böyle. Aynı bu boy şu da oluyor hanımlar. Tığın şu sap kısmı var ya. Bunlar plastik olanları var. Hani bu silikon sap. Silikonda kaymaz, biraz sıkıntı olur. Plastik saplı olanların ben çok kırıyorum o plastikleri. Elim sıkı olduğu için. Onları o bir tanesini sakladım mesela. Şurasını oyalarda kullanıyorum. Yani şiş biraz uzun olduğu için zor oluyor. Plastik tığın sapını gayet rahat kullanabilirsiniz. Şeyler de kayıyor, ilmekler de kayıyor onda, hani rahat oluyor. Evet hanımlar, hemen yapımına geçelim. Modelimiz tülbentin şu tığ battığı saymazsak, şurayı saymazsak iki sırada gidiyor, ilerliyor. İki sırada da boncuk kullanıyoruz. Ben şöyle şimdi 3 tane yaptım. Bu modeli ben bitirdim, bir tane gönderdim. Video çekmeye yetiştiremediğim için. Şimdi 3 parçacık yaptım böyle. Bir tane de sizinle yapıp size göstereceğim. Aynı bunun gibi şu kısmı farklı olan bir tane daha videom var. İzlemeyenler bir önceki videom olacak o. Bir önceki videomdan o modeli izleyebilirler. O da çok güzel bir model. Bu tarz gösterişli modelleri sevenler için mantık aynı mantık. Sadece şu kısım değişik. Ona da bir bakın. Şuraya bir yere eklerim unutmazsam. Evet, hemen şimdi modele başlayalım hanımlar. Şöyle. İki model arasında, yani şurayı bitirdikten sonra bakın. Şurayı bitirdik, şuraya geldik. Burada 14 tane kutucuk yapıyoruz. İki zincirden. 2 zincir çektim. Bakın şöyle yandaki kutucuğa girdim. 2, 2 de çıktım. 2 zincir çektim. Bir tığ üstü aldım. Yandaki kutucuğa girdim. 2, 2 de çıktım. 2 zincir çektim. Yandaki kutucuğa girdim. 2, 2 de çıktım. Tekrar 2 zincir çektim. Bir tığ üstü aldım. Yandaki kutucuğa girdim. 2, 2 de çıktım. Bu işlemi 14 tane kutucuk olana kadar yapıyoruz hanımlar.
Evet arkadaşlar, 14 tane kutucuk yaptım. Şimdi 7 tane zincir çekiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Oyamı dönüyorum. Bakın bir trabzan değil, ikinci trabzanın tepesine batıyorum. Şöyle şuraya. Bir zincir çektim, düz yüzü döndüm. Bir zinciri bu 7 zincirden yaptığım kutucuğun içine batıp sabitliyorum. Şimdi bir tane daha zincir çekiyorum. İlmeğimi çekiyorum. İlmeğimi çektim, dondurma çubuğuna geçirdim bu şekilde. Şimdi bunu 9 tane yapacağız. Bakın. Şurayı göstereyim. Tığımı bu aradan sokuyorum. İlmeğimi alıyorum. Bu şekilde ilmek oluşturuyorum. Bir sık iğne daha yapıp çekip dondurma çubuğuma takıyorum. Tekrar aradan girdim, aldım, çıktım. Bir zincir çektim, çektim, dondurma çubuğuma taktım. Tekrar aradan girdim, aldım. Bir zincir daha çektim. Bu işlemi 9 tane yapıyoruz. 9 tane böyle kirpiğimiz olacak hanımlar. Evet arkadaşlar, bakın toplamda 9 tane kirpiğim oluştu. İlmek, kirpik artık ne derseniz. Hemen yine tekrar buraya girip bir tane daha ilmek oluşturuyorum. İlmek oluşturduktan sonra 2 zincir çektim. Bakın bir tığ üstü aldım. Hemen yandaki kutucuğa girdim. 1, 2 de çıktım. Tekrar 2 zincir, yandaki kutucuğa girdim. 1, 2. Tekrar 2 zincir, yandaki kutucuğa girdim. 1, 2. Bu arada şunu da söyleyeyim. Şu tığ battığımızı 2 zincirle yapıyoruz. Yani 3 zincirle yaparsak üstteki 2 zincir çektiğimiz zaman sıkılar oyamız, yani nasıl söylenir? Büzüşür. Hemen şimdi ilmeklerimi çubuktan çıkardım. 3 tane kutucuk yaptım. 3 kutucuktan sonra bir zincir çektim. Arka yüzü döndüm. İlmeğimin önümdeki ilk ilmeği aldım. Bu şekilde ilmeğimi sabitledim. Şimdi boncuklarımı alıyorum. Evet, şimdi boncuklarımdan ilkini aldım. Bakın. Aynı azıcık ilmeğimi uzatıyorum. Bol bol bir şekilde boncuğum içinde bol kalacak. Kapadım. Üzerine bir zincir çektim. Bakın boncuk içinde gevşek. Hemen önümdeki ilmeği alıyorum. Düzgün bir şekilde düzelterek buna kapatıyorum. Bakın bu şekilde. Tekrardan Bir boncuk alıyorum. Şöyle gevşek bir şekilde boncuğumu kapatıyorum. Bakın görüyorsunuz boncuk içinde ne kadar gevşek. Üzerine bir zincir daha çekiyorum sıkılamaması için. Yandaki ilmeğime geçiyorum. Bakın şöyle girip kapatıyorum. Tekrardan bir boncuk alıyorum. Boncuğumu gevşek bir şekilde kapatıyorum. Üzerine bir zincir çekiyorum. Yandaki ilmeğe giriyorum. Tekrar bir boncuk. Bu işlemi toplamda 8 tane yapıyoruz. Yani 9 tane kirpiğimiz var. Aralarına yaptığımız için 8 tane boncuğumuz oluyor. Aynı işlemi yapıp buraya kadar geliyoruz. Evet arkadaşlar, bu şekilde bitirdik. Şimdi bakın 1 2 trabzan atlayıp 3. trabzanın tepesine batıyorum. Sık iğne girdim. Bir zincir çektim. Oyamın düz yüzünü döndüm. Şimdi bakın şurada boncuklarımızı geniş geniş kapadık ya. Boncuğumun arkasında şurada iki tane bakın şöyle ilmek var. Oraya giriyorum. Girdim, kapadım. Bir zincir çekiyorum burada. Çubuğumu çekiyorum, ilmeğimi çekiyorum. Dondurma çubuğumu alıyorum. Buraya geçiriyorum. Her boncuğun arkasında iki kere bu işlemi yapıyorum. İki kirpik yapacağım. Her boncuğun arkasından iki kirpik yani ilmek çıkartıyorum. Bakın bu şekilde. Tekrar aynı yere girdim. İlmeğimi aldım, çıkardım. Bir tane daha sık iğne yaptım, çektim. Bu modelde, diğer modelde size bağlı demiştim. Elinizin sıkılığına, bolluğuna, gevşekliğine. Ama bu modelde kesinlikle bir zinciri daha istiyorum. Yani bu modelde ilmekler daha az olduğu için sökülme şansı daha fazla. Yani şöyle söyleyeyim. Diğer model için dedim ki sizlere bunu böyle aldıktan sonra diğer modeli izleyenler için kafası karışmasın diye söylüyorum bunu. Dedim ki bunu böyle aldıktan sonra direkt dondurma çubuğuna sokabilirsiniz dedim. Ama bu model için diyorum ki bunu böyle aldıktan sonra bir zincir daha mutlaka çekin. Çünkü her boncuğun arkasında iki tane ilmek olduğu için gevşeme olabilir. Eliniz sıkı dahi olsa gevşeme olabilir. O nedenle iki tane ilmeği aldıktan sonra bir zincir çekin. Umarım anlatabilmişimdir. Diğer videoyu izleyenler için kafası karışmasın, kafaları karışmasın diye bunu söylüyorum. Bir zincir daha çektim, çıkardım. Bakın iki tane oldu. Geçiyorum yandaki boncuğa. Bu şekilde ilmeği aldım. Bir zincir çektim, çektim, dondurma çubuğuna soktum.
Bu şekilde tekrar girdim, ilmek aldım, bir zincir çektim, taktım. Bütün boncuklarımın arkasından bakın şuradan girdim, ilmek oluşturdum, bir zincir çektim, çektim, taktım. Bütün boncuklarımın arkasına iki tane ilmek çıkarıyorum bu şekilde. Dondurma çubuğuma takıyorum. Toplam altta 9 ilmeğimiz vardı. Şimdi 18 ilmeğimiz olacak. Evet arkadaşlar, bütün boncuklarımın arkasına ikişer tane kirpik ilmek yaptım. Şimdi tekrardan aynı son boncuğuma girdim. Tekrar ilmek oluşturdum. Bir zincir çektim. Bakın şuraya ineceğim. Oyama devam edebilmek için şuraya ineceğim. Trabzanın tepesine batacağım. Bu şekilde. Şimdi dondurma çubuğumu ilmeklerimden çıkarabilirim. Şimdi iki zincir çekiyorum. Yandaki kutucuğa girip 2 de çıkıyorum. 2 zincir çektim. Bir tığ üstü aldım. Yandaki kutucuğa girdim. 1, 2. Bu şekilde az önce de söylediğim gibi 14 tane kutucuk yapıyorum. Bu sıra bu şekilde devam ediyor hanımlar. Üst sırayı ikinci sırada, yani şu kısmı bir sonraki sırada yapacağız. Şimdi şuradan ben yeteri kadar kutucuk ilerletip üst kısma döneceğim. Bir tane daha yapalım. Evet. Bu şekilde 14 tane kutucuk yapıp aynı başta yaptığım işleme dönüyoruz. Alt kısmımız bu şekilde. Şimdi dönelim üst kısmımıza. İlk söylediğim gibi aralarda 14 kutucuk yapıyorum. 14 kutucuktan sonra tabii şu kısımda şöyle 14 kutucuktan sonra burayı dönüyorum, sonra burayı dönüyorum. Bu arada 9 tane kutucuk kalıyor hanımlar. Bu üst kısmı bitirdikten sonra aralarda örümcek çekiyorum. Bakın şu şekilde. Orta boy bir örümcek çektim. 4 kutucuk atlayıp 5. kutucuğun ortasına batıyorum. Şunu da söyleyelim. Yani sizin bu ara mesafeniz size kalmış. Yani daha sık yapabilirsiniz. Örümceği daha küçük tutabilirsiniz. Veya direkt, yani nasıl söyleyeyim, mesela 3-6 kutucuk bırakırsınız burada. Buradan direkt buraya batıp buna geçebilirsiniz. Araya örümcek hiç koymayabilirsiniz. Tamamen sizin tercihiniz, zevkiniz.
Örümcek çektim, araya battım. Tekrar bir orta boy örümcek çekiyorum. Bakın önümdeki ilmeğime girip düzeltip kapatıyorum. Şimdi boncuklarımı alıyorum. Bir boncuk aldım. Kapadım. İlmeğe girdim. Sık iğne yaptım. Hemen yandaki ilmeği alıyorum. Düzeltiyorum böyle. Girip bir sık iğne yapıyorum ona. Boncuk alıyorum hemen. Kapatıyorum. Şuradan girip aynı ilmeğe bir sık iğne yapıyorum. Bakın bu şekilde. Tekrardan kirpiğimi aldım, düzelttim. İçine bir sık iğne ile girdim. Bir boncuk aldım. Bu şekilde kapadım. Tekrardan aynı ilmeğe girdim. Bir sık iğne yaptım. Bu şekilde ilerliyor son sıramız. Gördüğünüz gibi oldukça basit, gösterişli ve basit bir model. Şifonlarda deneyebileceğiniz çok hoş bir model. Girdim, kapadım. Kirpiğimi aldım. Bir sık iğne yaptım. Boncuğumu getirdim. Bu şekilde umarım anlatabilmişimdir. Kamera önümde olduğu için çekerken zorlanıyorum. Bazen elim kaçıyor, görmüyorum. Bakın bu şekilde bulanıklaşıyor, görmüyorum. Umarım anlatabilmişimdir o nedenle. Tekrardan boncuğumu kapadım. Aradan girdim. Sık iğne yaptım. Son bir tane daha gösterelim. Yandaki kirpiğime girdim. Bir sık iğne yaptım. Bir tane boncuk aldım. Bu şekilde kapadım. Aradan girdim, tekrar aynı kirpiğe bir sık iğne yaptım. Bu şekilde. Bu şekilde 18 tane ilmeğim var. Hepsinin tepesine boncukla sık iğne yapıyorum. Evet arkadaşlar, ben bitirdim. Bu şekilde 18 tane ilmeğimin üzerine boncukla sık iğne dolaşıp bitirdim. Şimdi burada tekrar ne yapıyorduk? Az önce gösterdiğim gibi orta boy bir örümcek yapıyorum. 4 kutucuk atlayıp 5. kutucuğun ortasına giriyorum. Arada çünkü 9 tane kutucuğum olacak iki örneğin arasında. Dediğim gibi o ara size kalmış. Hiç yapmayabilirsiniz. Az yapabilirsiniz, çok yapabilirsiniz. Modelinizin nasıl bir sıklıkta istiyorsanız o şekilde şöyle tekrardan modelimi göstereyim.
Bu şekilde hanımlar, ben çok beğendim. Müşterim de çok beğendi. Umarım siz de çok beğenirsiniz, severek yaparsınız. Dediğim gibi kolay ve gösterişli bir model. Şifonlara da çok güzel olur. Tığoyası, dondurma çubuğu veya şiş veya tığ sapıyla yapabileceğiniz. Şu aradaki uzunlukları ne kadar uzun istiyorsanız o numara şiş kullanabilirsiniz. O tamamen size kalmış bir şey. Dediğim gibi model ama tabii daha uzun olunca şuradaki ilmeklerin, yani şurada şöyle söyleyeyim, 3 tane kutucuk atlayıp, yani 2 trabzan atlayıp 3. kutucuğun 3. trabzanına batıyorum ya. Daha uzun bir kirpik yaparsanız, ilmek yaparsanız 4. kutucuğun ortasına batmanız gerekir veya 5. 4. kutucuğun trabzanına batmanız gerekir. Yani oralar size kalmış ama bu şekilde gayet güzel. Kafanız karışmasın, bu şekilde yapabilirsiniz. Videom bu şekildeydi. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bir sonraki modelde tekrardan görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.